Efendim, bu yıl Özbekistan'da düzenlenen İslam Kalkınma Bankası Direktörler Grubu yıllık toplantısı devam ediyor. Toplantıda Türkiye'yi temsil eden Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, İslam Kalkınma Bankası Genel Müdürü Muhammed Süleyman El Yaser'le görüştü.
İslam Kalkınma Bankası Direktörler Grubu kırk altıncı toplantısı Taşkent'te devam ediyor. Toplantıda Türkiye'yi temsil eden Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, İslam Kalkınma Bankası Genel Müdürü Muhammed Süleyman El Cessar'la görüştü. Görüşmeden sonra açıklama yapan Lütfi Elvan, Türkiye ve İslam Kalkınma Bankası arasındaki işbirliğinin daha da güçlendirilmesi için verimli bir görüşme yaptıklarını söyledi. Lütfi Elvan, Özbekistan Başbakan Yardımcısı Serdar Umurzakov'la da görüştü. Görüşmede Türkiye-Özbekistan ilişkileriyle İslam Kalkınma Bankası faaliyetleri kapsamındaki işbirliği konuları ele alındı. İslam Kalkınma Bankası Direktörler Grubu kırk altıncı yıllık toplantısında çok sayıda anlaşma imzalandı. İmzalanan anlaşmalar İslam Kalkınma Bankası toplantısının bitmesinin ardından kamuya açıklanacak.